Selahattin E Çakırgil, Irak'ta İran'ı dehşete düşüren gelişmeler. Mukteda Es-Sadr otuz beş yıllık Saddam rejiminin Amerikan emperyalizmince devrilip Irak'ın işgal edildiği iki bin üç baharında otuz yaşlarında olmasına rağmen Şii ulema arasındaki hiyerarşiyi alt üst ederek ortaya çıkan bir Şii mollası. Irak Şiilerinin en büyük taklit merci olarak bilinen Ali Sistani ile arası ise limoni. Yapılan seçimlerle Irak Meclisi'ne kırk temsilcisi sokmuş ve Başbakan Nuri Maliki ile de zıtlaşmıştı. Maliki de onu seni terörist olarak yargılatırım deyince İran'a geçmek zorunda kalmıştı. İran'sa kendisinin Irak'ta daha etkin durumuna gelmesine zemin hazırlayan ve Amerika ile de durumu idare eden Maliki'ye destek veriyor ve onu Maliki ile uzlaştırmaya mecbur ediyordu. Sadr ise gücünü temsilcilerini meclisten geri çekerek de gösterip krizi derinleştirebiliyordu. Maliki'nin yerine Haydar İbadi gelince de durum değişmedi. İbadi de hem Amerika hem İran'la münasebetini dikkatli şekilde sürdürmek siyasetini takip etti. Sadr gücünü geçtiğimiz aylarda taraftarları aracılığıyla Irak Meclisi'ni ve Başbakanlık binasını iki kez basarak gösterdi. Tehditlerini hala da sürdürüyor. Sadr'ın taraftarlarının son eylemleri bugünlerde İran makamlarını şoke etti. Nitekim İran'ın yarı resmi stratejik haber yorum sitesi tabnak nokta i r'de on bir Haziran günü yayınlanan bir videoda Irak'ta büyük bir fitne ile karşı karşıyayız deniliyor. Sadr'ın taraftarlarının Bedir Tugayları ve Suriye Savaşı ve dahası e, DAEŞ aleyhinde savaşmak üzere Irak'ın yardımına koşan İran aleyhinde yaptıkları gösteriler yansıtılıyordu. Görüntülerde Bedir Tugaylarının flamaları ve dahası Ali Sistani ve ünlü General Kasım Süleymani'nin fotoğrafları da karalanıyor, yırtılıyordu. Bu çok sıradan bir gelişme değil. İran'ın dış siyasetini inkılap rehberi belirlediği için hiçbir eleştiri yükselemezken Irak içinden yükselen bu protesto dalgası hemen Sadr'ın Suudilerle işbirliği içinde olduğu şeklinde yorumlandı. Tabnak nokta i r'de on üç Haziran günü de Lübnan Hizbul lideri Hasan Nasrallah'ın konuşması ilginçti. Nasrullah militanlarına bir gözünüz Lübnan'da diğeri Halep'te olacak diyor ve Suriye'de verilmekte olan savaşın bir Şii-Sünni savaşı olmadığını, hiçbir sınır tanımayan ve tekfirci teröristler olarak nitelediği DAEŞ ve diğer gruplarla olduğunu belirtiyordu. O da onları tekfir ederek tabiatıyla. Nasrullah, Amerika, Suudi, Katar ve Türkiye'nin bir cephe oluşturduğunu ileri sürüyor. Erdoğan geçmişte Şam'daki Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağını söylüyordu. Şimdi ise artık Halep'te bile kılması mümkün değil de diyordu. Tabiatıyla bunları söylerken kendilerinin İran ve Rusya'dan ayrı olarak Amerika'yla da işbirliği yaptıklarını görmezlikten geliyordu.
Bu vesileyle tekrar belirtelim ki bazılarının Suriye konusunda son sözü Türkiye ve İran'ın söyleyebileceği gibi bir kanaati taşıması şaşırtıcı. Görünür beşeri çerçeveye bakıldığında Suriye'deki son sözü söylemek isteyenler Amerika, Rusya, İngiltere, Almanya, Fransa ve diğer emperyalist güçler. İran ve Türkiye'ye gelince, Türkiye NATO ve Batı dünyası ile limoni, İran'sa hem Amerika ve hem de Rusya ile hele de Suriye krizi konusunda sıkı fıkı. Selahattin E Çakırgil, Star.